Düşenlerin sesini işiten, gece seher vakitlerinde Allah Allah diye yalvaranların yakarışından haberdar olan Yüce Rabbimiz, bizleri ilahi aşkından başka ateşle yakma ya Rabbi. Bizler İslam'ı yaşayan, imanın tadını ruhunda duyan, gönlünde hisseden sevgili kullarından eyle. Bizleri İslam'dan, imandan, haya ve takvadan, ırz ve namustan, sana karşı kulluk vazifelerimizi ifadan mahrum bırakma. Bizleri dünyada sana şükredenlerden, ukbada cennetine girip cemalullah'ını görenlerden eyle. Üzerlerimizden nimetini, hanelerimizden bereketini esirgeme. Bizleri açlıkla terbiye, imansızlıkla tecziye eyleme. Nefislerimizi, nesillerimizi ıslah eyle. Bizi ve nesillerimizi namazı tam kılanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şehitlerimize rahmet eyle. Şehitlerimize Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Bizleri de şehitlerle beraber, bizleri de nebilerle, salihlerle, sıddıklarla beraber yevmül kıyamette haşreyle. Bizleri şehitlerin izinden gidenlerden eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminine ila yevmiddin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.